Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Uzun bir aradan sonra Asil Bey ile gezmeye çıktık. O tuvaletini yapacak bizimki. Yapsın, rahatsız etmeyelim. Antalya sıcak, güzel. İlkbahar havası var. Bugün ayın yirmisi. yirmi on iki iki bin yirmi. Asil koşuyor. Asil üç buçuk yaşında oldu artık. Burası gezmek için mükemmel ormanlık. Asil, oğlum. Nasıl bakıyor hemen. Ya Dobermanlar bilmiyor. Herkesin köpeği iyidir. Her köpek iyidir ama Dobermann karakteri yani acayip sahipçi bunlar. Yani Dobermann bir başka ya. Gerçekten arkadaşlar. Çok akıllılar. Burası böyle. Hep ormanlık. Ama belediye hiç bakmıyor arkadaşlar. Pislik dolu. Bir görseniz pislikleri. Adamlar çöplerini kamyonlarla getirip atmışlar. Molozları. Bilgisayarından tutun kırık. Eski yatak döşekler. Her bir bok var ya. Burası birinci derece sit alanı olduğu için bir çivi dahi çakamıyorlar. E tabi böyle olunca da umurunda değil belediyenin. İlgilenmiyor. Eğer böyle olmasaydı, sit alanı olmasaydı, rant olsaydı bakın nasıl hemen buralara oteller veyahut da bilmem neler peşkeş çekiyorlardı. Zengin de bir belediye, Muratpaşa Belediyesi. Bir sürü oteller var bünyesinde.
İnanın bana sit alanı olsa dahil buralarda bir şey koşu yerler yapılabilir, temiz tutulabilir, giriş çıkış kontrolü yapılabilir, piknik alanı yapılabilir. Öyleyken zaten millet arabasıyla girip piknik yapıyor, çöplerini bırakıyor. Bari kontrolü yapın yani, bunun etrafını çevrilir. Hem iş imkanı doğar insanlara. İnanın bana Almanların elinde olsaydı bu, burasını var ya cillop gibi yaparlardı, cillop. Millet hafta sonları çocuklarıyla gelip pikniğini yaparlardı piknik alanlarında. Bilmem neler yani, biz yok ya, bizde iş yok. Neyse bırakalım politikayı. Moral bozmaya gerek yok. Oğluşuma bakın. Şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yani gerçekten rezalet ya. Şunlardan bahsediyorum. Şu tır lastiğinden tutun. Bakın çöplere. Bunlardan bahsediyorum. Daha var da neyse boş verin. Hadi gel Asil. Çok güzel bir yer burası ya. Bildiğiniz gibi değil. Ben direkt karşısında bir cadde var aramda. Oturduğum yerle çok şanssız o konuda hay, hay, <coughs> köke, köpek sahipleri. <coughs> O konuda çok şanslıyız. Karşıya geçiyorsa hemen orman. Sabah yürüyüşünü burada yapıyorum Asil'le. Akşam da burada. Bakın. İşte bunlardan da böyle şeyler çok arkadaşlar. Şuraya bakın. Adam piknik yapıyor. Torbaya dolduruyor, ağaca asıyor çöpü. Sanki oradan birisi alacak, gelecek, toplayacak orada birisi. Mantık anlayamıyorum bu mantığı ya. Araba var zaten. At arabanı bagajına götür çöpünü. Yağmurda, en sonki yağmurlarda su doldu burası. Hayır, içeri girmek yok, gel buradan. Buradan gelir misin? Gel. Orada çocuklar var. Asil gel buraya.
Huzur var burada, huzur. Huzur var da biz kendimizi huzur, huzursuz ediyoruz. Pisliğimizle. Hadi gel Asil, buradan gidelim. Çocukluktan beri öğrendi. Buradan deyince hemen yön çeviriyor. Gördünüz mü? <laughs> Yön değiştiriyor, biliyor. Çoğu şeyi biliyor. Yaban tavşanları da var burada. Mesela genelde sabah kokusunu aldığı zaman iz sürüyor Asil. Genlerinde tazı şeyi de var ya, geni. İz sürüyor. Saklandığı yerden çıkartabiliyor. Çok öyle çalılardan çıkarttı tavşanı. Tabii yakalayamıyor. Tavşan hızlı yakalamasın zaten de. Zarar vermesin. Ama koşturması o sayede spor yapmış oluyor. Hadi oğlum gel. Hadi gel buradan. Buradan. Bu hep ince kum, sahil kumu gibi. Sahil zaten ilerisi deniz. Ne diyeyim size, beş yüz metre ilerisi. Belki de yok. Şu tepeye çıktım daha iyi gözüküyor. Boş arazi. Burası derin kum. Hem Asil yoruyor hem beni yoruyor. İyi oluyor. Asil için spor. Derin kumda koşması iyi. Burada ara, araçlarla giriyorlar. dört çarpı dört jiplerle, kaç milyarlık jiplerle adamlar bu dere tepe hobileri var. Sürüyorlar. Tabii imkanları da var. Ona benzin dayanmaz. Bakın şu şu şurası işte, şu arkası deniz hemen.
Arkadaşlar ben YouTube'da yeniyim. Daha doğrusu birkaç video yüklemiştim. Çekmiştik böyle gezintiler Asil'le falan. Bir de kedimiz vardı. Kedimiz onunla da videolar var eski çektiklerim. Onları da yükleyeceğim. Ama bu şu anki e, bugün yüklerim herhalde hemen eve gidince. Aktüel olan destek verirseniz sevinirim. Abone olursanız. Elimden geldiğince bu pandemi döneminde boş evde oturuyoruz. Böyle gezintileri çekmek istiyorum. Bakın. Orası çok güzel. Araba şey izleri görüyorsunuz değil mi? Teker izlerini. O tepelere basıyorlar. Çat tepelere çıkıyorlar varda. Dört kamyonetlerle, dört çarpı dörtlerle, jiplerle. Köpeği olanlar için ideal burası. Çok güzel. Bir de kıymetini bilsek. Yani bir köpekle değil yani bir çoluk çocuğunla dahi gezebilirsin. Tertemiz hava. Trafik yok. Yani trafik yok dediğim gibi <laughs> trafik bayağı da iz var yani. Onlar hariç. Safariciler hariç trafik yok. Asil'le günde iki kere çıkıyoruz. Bir sabahtan. Sabahtan buradan gitmiyorum. Biraz daha kısa sürüyor. Ama yine bir yirmi dakika yürüyoruz. Bir uçtan bir uca. Akşamları da işte bu saatte veyahut da biraz daha geç duruma göre. Havada güzelliğine göre. Böyle daha çember çiziyorum. Böyle derin kumdan yürütüyorum. İyi spor oluyor. Yoruluyor eve gidince de. Arkadaşlar ben evde bakıyorum Asil'e. O yüzden yani yavrudan beri bu ormanın bir gezmedik yerini bırakmadık. Toprağa değmesi lazım köpeğin ayağı. Kesinlikle. Toprağa değmezse olmaz. Yani Asil'e bir pişmanlığım var. Bahçeli ev lazım yani. Bahçeli ev olsaymış.
Şimdiki aklım olsa almam. Ama pişmanım sadece o yani. Asil'e daha iyi bir ortam, bir bahçeli şey var. Onun açığımı da bu ormanda çıkartıyoruz yani uzun gezmelerle. Yani köpek alacak, hele hele böyle büyük ırk alacak arkadaşlara sesleniyorum. Eğer bütçeniz yoksa, en önemlisi bu. Kuru mama alamayacaksanız. Asil ne yapıyorsun? Ne yiyorsun Asil? Şşt. Hey, ne yapıyorsun Asil? Ha? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Buraya gel. Hadi. Hadi. Bak ya, ne var orada? Şşt. Bir şey yok. Hadi gel. Hadi. Yani ister istemez maddiyat oluyor arkadaşlar. Yani ben Bonochibo İzmir yerli firmadan alıyorum. İzmir'de bir firma. Bonochibo kullanıyorum yıllardan beri. Bayağı da memnunum. Hizmetleri de iyi. Yani ama öyleyken yerli olmasına rağmen orta klas, yani çok da ucuz bir mal e, mama değil. iki yüz lira olmuş şu an. iki yüz liraydı galiba. yüz doksan dört, yüz doksan dört lira mı neydi en son aldım. on beş kilo. Yani zaten en orta sınıf bir ma- e, mama iki yüz liradan başlıyor arkadaşlar yani. O elli liralık on beş kilolar var Migros'ta veyahut da başka yerlerde. Affedersiniz, o köpeğe hiçbir faydası yok. Zaten dışkısına bakarsanız olduğu gibi sıçıyor yani. Ne kadar dışkı az çıkarsa o kadar kaliteli maldır yani, onu kullanıyor vücut. Ama yedi yemişse bir ton da sıçıyorsa affedersiniz bir sürü, bilin ki mama kalitesiz. Mamayı değiştirin. Yani öyle seksen liraya on beş kilo mama, elli liraya öyle mama almayın, daha iyi. Kas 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 kas. Aferin, kas. Kas oğlum. Ne var orada? Kas. Kas oğlum. Aferin oğluma. Kas. Kas oğlum, kas. İşte böyle toprakla oynasın. Seyretmesi güzel arkadaşlar ya. Bir de takip ettiğim bir YouTuber var. Belki siz de biliyorsunuzdur. Recep Bayraktar. Of'ta arkadaşımızın üç tane köpeğini aldılar. Ya o iki bin, üç bin ab-, aboneyken dört beş bin aboneydi galiba. Onu birkaç senedir takip ediyorum. Şu an altı yüz kusur bin abonesi var. Yani bir tane şerefsiz hayvansever, sözde adı altına hayvansever, sözde hayvansever diyelim. Şikayet etti, köpeğini aldırdı. Yani neymiş, dövüyormuş. Kadının hiçbir bilgisi yok arkadaşlar. Tam videolardan on beş saniyelik, on beş saniyelik tam köpekler birbirine gireceğiz girdiğinde onları kırpmış. Bu köpeğini dövüyor. Yok köpek dövüştürüyor adı altında.
Jandarma, tarım, ta, tarımdan insanlar yani hayvan haklarından şeyleri gönderdi evine, adamın köpeklerini aldılar. Çocukluktan beri baktı. Yani öyle bir de zaten Recep Bayraktar videolarına bakın. Eski kom, çok videoları var. Her şey ortada zaten. O kadar iyi bakıyor ki köpeğine, köpeklerine. Bir, bir sürü de basit değil arkadaşlar. Köpek bakan bilir. Ben bir tane bakıyorum Asil'e. Yani onun temizliği olsun, şeyi olsun, o adam günlük rutin şey gezmeleri olsun. Yani o adam on tane ne köpeği var yani çeşitli ırklardan. Bu kolay değil. Bir de profesyonel bir şey eğitmen de değil diyor zaten. İşte kısa bir şey, kadının dövüştürdü, köpeğe vuruyor dediği bir şey var. Oyun oynattırırken bunun dogosu bir tane Jack Russell Pars Reis var. Pars'a saldırdı. Saldırınca o, o bunlar saniyeliktir arkadaşlar. Bu köpekler zaten acı duymuyor o kadar. Yani sen çocuğuna hiç tokat atmıyor mu insanlar veyahut da götüne bir tekme vurmuyor mu? Kulağını çekmiyor mu? Okulda bile yıllardan beri bizi dövdüler. Yani benim yaşım bayağı var. Bizim o dönemler dayak yiyorduk yani. Kafama vurduğu gibi tahtaya kulağımdan tutup tahtaya vuruyordu kafamı. Cetvelle ellerimize vuruyordu. O zaman bunlar neredeydi? İnsan hakları neredeydi? Şimdi çıkmışlar başımıza sözde hayvan haklarına. Biz sizden daha çok seviyoruz hayvanları. Ama ben dahi yeri geliyor. Bu Doberman arkadaşlar yani poposuna, kaba yerine bir tane vururum sert. Sert derken o hatasını bildiği zaman. O biliyor zaten. Şimdi inanın bana artık o beni o kadar iyi tanıyor ki on, o şeye bile gerek kalmıyor. Sözümü dinliyor. Ama Jack Russell'ı tam böyle kapmış altına alacak. Ya bir kitlese o öldürecek yani, belini kırabilir. O esnada eliyle böyle kafası şeyine doğru ayrı, ayrılsınlar diye o panikle hamle yapıyor yani. Bu da normal. Ya kıçına vuracaksın ya ensesinden tutacaksın. Çünkü biraz gecikirsen bir kapsa onu tam kapabilseydi Jack Russell'ı öldürebilirdi arkadaşlar yani, bu şakası yok. E ikisi de sevdiği köpeği. O Dogo'yu çocukluktan beri elinde büyütmüş. Pars desin öyle. Oranın maskotu. Herkes tanıyor. Yani şu kanun değişmesi lazım arkadaşlar. Yani bu bir çözüm değil. Bence affedersin kendini bilmez insanlar köpek bak bakamasın. Ona yasak gelsin. Köpek ırklarına değil. Dogo'ya yasak geliyor. Dogo üreticileri var. Yok bilmem ne yarışma şeyleri var. Bir şeyleri var. E o zaman ne oluyor yani? Bu ne, nasıl biliyor musunuz? E, ben turizmle çalışıyorum otelde. Her sezon avukatlar gelir, markanın avukatları baskın yaparlar. Yazık, bir sürü o butiklere falan yok Adidas'ın yok bilmem ne için sahte çakma şey satıyorsun diye ceza kesiyorlar. Kaç milyar lira ceza kesiyorlar. Ya kardeşim sen küçük esnafla ne ilgileniyorsun? Eğer sen bunun şeyi, sen git bataklığını kurut. Sen bataklığı kurutmamışsın, sineklerle uğraşıyorsun. Git tekstil firmaları var orada bunu yapan Türkiye'de yerleri belli. Bursa'da, Denizli'de, İstanbul'da. Onlara Firmalara çök. Trilyoner firmaları, ama onu yapmıyorlar işte. Onlara güçleri yetmiyor. Geliyorlar küçük esnafa ceza kesiyorlar. elli altmış milyar, yetmiş milyar ne kadar mal yakalarlarsa malını da elinden alıyorlar. Bu da o hesap yani. Doga'yı yasaklıyor devletimiz. Ya Doga, Doga yasaklama. Sen insanlara ruhsat getir en azından. Sen yani köpeğe değil, insanlar köpek bakamama yasağı getir köpeklere. Köpekle suistimal edenler, köpeğe sahip olup da bunu suistimal edenlere ömür boyu veyahut da ne bileyim hem para cezası hem de ağır cezalar, kesinlikle köpek bakamama, bakmama kanunu getirmeleri lazım yani. Ben ondan yanayım. Çünkü biz insanoğlu gerçekten hem hayvanlara yaptıklarımız bu eziyet artık yeter. Doğaya yaptığımız eziyet yeter. Birbirimize yaptığımız eziyet yeter. Yani biz insanoğlu doymadık arkadaşlar. Dünya cırtından çıktı artık. Yani küçük köpeğin bacaklarını nasıl kesebilirsin be kardeşim? Nasıl bir vicdan ya? Yani ben inanın ameliyat ettirdim. İlk göz ağrımdı yani Doberman. Asil gel buraya. Bakın nasıl geliyor. Gözünü sevdiğimin ya. Şuna bakın. Aferin oğluma. Hadi gel gezelim gel. Gel. Aferin. Ben ameliyat ettirdim. Bunu yapan veteriner zaten bana bir antibiyotik verdi arkadaşlar. Ee, benim evim yanındaki veteriner ben dedi kesmem dedi, ameliyat etmem ama dedi muayene şeyini bakıvereyim. Hani ya ben var dedim yaptıracak yer şey yaptırdım. Gittim Manavgat'ta yaptırmıştım. Pansumanını yaptı, bana yanında iğnelerini de verdi. Ben ertesi gün geldiğimde şeye, buradaki veterinerime o antibiyotiği görünce dedi ben bunu vurmam. Çünkü çok zararlıymış köpeğe o antibiyotik. Gelişimini engelliyormuş, bir de dişleri sapsarı yapar dedi. İnanın bana yanındaki öbürkü dozları vurmadı. Kendinden başka bir doz antibiyotik vurdu. Üç gün boyunca tedavi şeyince, kulağı için, kuyruğu için. İnanın bana bir yaşına gelmeye başladı. Bir yaşına geldi. Şu an Asil'in dişleri sarı. Yani bir dozdan bir dozdan. Yani bu veteriner biri biliyor biri bilmiyor. Yani bunu ben anlayamıyorum ya. Hem kesiyorsun para için üç yüz dört yüz lira neyse. Bari mahvetme ya. Gelişimle dedi. Kad kız veteriner dedi çıktı ya. Sapsarı oldu şu an. Ben sokak köpeklerine bakıyorum, dişlerini kıskanıyorum. Bembeyaz. Sokak köpeği ha, bembeyaz. Kar gibi dişleri var. Benim çocuğumun sapsarı dişleri şu an. Bir doz antibiyotikten yani. O zaman bunu biliyor, biliniyorsa bu böyle bir şey varsa yasaklayın abi ya. Veterinerler niye kullanıyor bunu? Sizin dernekleriniz var, bilmem neyiniz var. Kullanmayın bu antibiyotiği, yasaklayın Türkiye'de. Hayvanları mahvediyorsunuz. Gelişimini belki engelledi, belki daha da şey olacaktı Asil, bilemiyoruz. Dediği gibi de çıktı veterinerin. Gelişimini engeller dedi, dişleri sapsarı yapar dedi. Gerçekten de öyle oldu. Güneş var bu tarafta. Hadi gel. Şöyle gidelim gel. Gel gel buradan.
Yani kısacası arkadaşlar, hayvanlara eziyet etmeyelim ya gerçekten. Çocuklarımıza küçükten aşı-, aşılayalım hayvan sevgisini. Ben pişmanım. Kulağını da kestirme pişmanım. Ameliyatla tabii ki profesyonel. Ya bunu, bunu var ya kendi kesen var ya jiletle ya. Sen doktor değilsin, bir şey değilsin, yazık lan. Yazık o hayvana. Ne kadar bir vicdan hayvan seversin sen. Bir de dövüştürüyorlar. Neymiş? Ben şunu da anlamıyorum artık. Bakın arkadaşlar. Doğudaki veyahut da çoban arkadaşlara sesleniyorum seyreden olursa. Sen diyorsun ya kurtla dövüşüyor, kurt, kurt için kesiyorum. O bahane. Allah onu öyle yaratmamış. Kurt kulağını kaparmış. E kurdun kulağı da dik, o da kesik değil. Kurt o ya şey oluyor mu? O yüzden saçmalık yani. Kurdun kulağı da dik. Ne kulağı? Kulağı tutsa bile ölmez. Hem senin köpeğin tek başına değil, dişler de gidiyor, en az dört beş tane oluyor yani o kurdun olduğu yerde de tek köpekle gezmiyor. Hangi çoban tek köpekle çıkıyor? Yani yapmayın abi, yapmayın. Kesmeyin artık şu kulakları. Günah, vallahi günah, billahi günah. Allah böyle yaratmış ya. Sen hiçbir bahane, yarın bir gün Allah'ın huzurunda diyecek misin ya ben kurtlar için kestim, dövüşürse kulağında kapmasın diye. Allah diyem, demeyecek mi sana ben onu bilmiyor mu o kadar, onu öyle yaratmasını bilmiyor muydum da sen kesiyorsun. Kurdu dik yaratmış kulağı, kurt köpeğini. Demek ki bunda bir şey var, Allah'ın bir bildiği var, öyle yaratmış bu hayvanları. Kesmeyin arkadaşlar. Şimdi diyeceksin lan senin köpeğin ameliyat, ama diyorum ben pişmanım. Ben Asil'le, benim ilk göz ağrım, dünyada Dobermanları böyle bize impoze ettiler hep. Kulağı kesik, kuyruğu kesik. Böyle bilinçaltımızda kaldı. O yüzden Asil'i tanıdıkça, inanın bana iki aylık geldi bana Asil. Ben Asil'le beraber yaşıyorum. Aynı evi paylaşıyoruz. Yani inanın bana çok pişmanım. Yani ya, yavrusuna eşleştirsem bir tane yavrusunu istiyorum zaten. Onu da ne kuyruk ne kulak kesinlikle kesittirmeyeceğim. Yapmayın kardeşler, yapmayın. Hem günah işlemeyin. Düşünsene senin evladın doğ-, o doğuyor. Sen ya şu kulağı kepçe olmuş kestireyim, yok bilmem ne olmuş. Güzel. Sırf yani bir doktor dese bunu, bunu yapmamız lazım. Bu böyle rahatsız, yarın bir gün çok zarar ver dese neyse amenna. Ama sırf güzel görünecek diye kendi zevkimiz için, bakın köpeğe sorsan kabul eder mi acaba? Kendi zevkimiz için kulağını ameliyat yaptırıyoruz. Kuyruğunu yaptırıyoruz. Şu an o kuyruk olsaydı benim köpeğin virajları, keskin virajları daha hızlı alırdı. Çünkü niye? Kuyruk yok. Dengeyi sağlayan kuyruk. Hızlı koşuşta, hızlı virajları almada, almada, keskin virajlarda dengeyi sağlıyor kuyruğu. Her şeyin bir şeyi var yani.
Bir marifeti var. Biz ne yaptık? Daha iyi görünüyor diye onu kestirdik. Benim yüzümden iki üç gün iğne yedi bu köpek. Durup dururken. Kulakları kesildi. Pansuman yaptırdık üç dört gün. Yaralar geçesi kadar. Kimin yüzünden? Benim yüzümden. Allah'tan mızmız bir köpek değil Asil. Ah ah işte pişmanım ama. Bir de bakın farkındaysanız diyeceksiniz ya bunu çok aynen pitbull gibi kesti. Çok yanlış kesti. Kıkırdakları az diye, bu dikelmez diye neredeyse kökünden kesti şeyleri. Kulaklarını. Kulakları da affedersiniz piç etti. Ama hata benim, hata benim. Bana yazıklar olsun. Neyse bu uzun oldu video. Arkadaşlarım eğer daha böyle gezme videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, abone olun, destek verin ilk başlarda. Ben de elimden geldiğince uzun uzun videolar böyle çekeyim Asil'le birlikte. Öbürkü eski videoları da yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen sokakta muhtaca, bakıma muhtaç kedi veya köpek, bir hayvan, herhangi bir hayvan görürseniz onlar bize muhtaç arkadaşlar. Elinizden geldiğince yardım edin. Bir tas su da koysanız o bile sevaptır yani. Artık günah o kadar çok işliyoruz ki her gün sevap işleyelim biraz da yani. Bu da bir küçük bir sevaptır. Unutmayalım. Onları da Allah yarattı. Kendinize bakın. Kalın sağlıcakla.